Herkese merhaba değerli izleyenler. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımda TESAM'dan Barış var. Merhaba Barış, hoş geldin.
Merhaba Neslihan, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yine böyle bir konu konuşmaya geldik. Uzun zamandır buraya gelemiyordum.
Evet.
Ama inşallah daha sık burada olacağım diye tahmin ediyorum.
Aynen. Bu videoların sayısının artması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Ya da umut ediyorum. Evet.
Ee, geldiğin için çok teşekkür ederim. Bugün güzel bir konu konuşacağız. Bence önemli de bir konu ama konuya geçmeden önce bir hatırlatma yapalım mı?
Evet, yapalım. Değerli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumla bizlere destek olmayı lütfen ihmal etmeyin.
Teşekkür ederiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Bugün ne konuşacağız?
Bugün adalar sorununu konuşacağız. Ee, yani şu anda da gündeme gelmeye başladı. Açıkçası gündeme gelmediği zaman da çok önemli olan bir konu. Yani bu adalar şu anda bir sorun olarak önümüzde, adaların silahlandırılması bir sorun olarak bizim önümüzde duruyor.
Evet. Meselesi.
Yani elli binle yüz bin arasında Yunan askerinin şu anda adalarda olduğu tahmin ediliyor. Ve tam da bizler işte Doğu Akdeniz'de böyle doğalgaz bulmuşuz, işte şu anda petrol falan çıkartılıyor, bu tarz şeyler de var. Tam o anda elli bin ile yüz bin arasında Yunan askeri bizim sınırlarımıza iki ile on kilometre arasında mesafe bulunan adalarda şu anda konuşlanmış durumda.
Evet.
Yani bunların içerisinde yani hem askeri üsler var, hem tanklar var, hem savaş uçakları var, hem havaalanları var. Bu şekilde yani tam kapsamlı bir ordu bizim sınırımıza iki kilometre ile on kilometre arasında değişen mesafede duruyor.
Evet.
Yani bu da çok önemli bir sorun olarak duruyor. Bu nereden başladı?
Bir ona girelim aynen.
Nasıl bir gelişme gösterdi? Şu anda nerede, nereye gidebilir? Bu birinci kısmı, bu konuşacağız. İkinci kısımda da Türkiye hukuksal olarak buna karşı ne yapabilir?
Evet. Ya bu adalar meselesi zaten böyle ara ara ısıtılıp ısıtılıp önümüze gelen bir mesele zaten.
Hı hı. Evet.
Hiçbir zaman da e, bu mesele mesele olmaktan çıkmıyor. Her zaman varlığını koruyan bir sıkıntı olmuş.
Yani meseleleri mesele etmezseniz ortada mesele kalmaz.
Bence aynen o <laughs> böyle bir şey söz konusu değil.
Öyle bir şey yok. Bu çok önemli bir mesele ülkemiz açısından.
Aynen. Mavi vatan noktasında da bizim için çok önemli.
Evet.
Zaten önemli. Ama e, bu son yılların meselesi değil aslında. Yani biraz nereden başlıyor? Biz oradan başlayalım yavaştan.
Ya-
Ben onu sorayım sana. Yani bu adalar meselesinin ilk başladığı yer neresi?
Yani ilk başladığı yer açısından hani bu Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanması meselesi yani bin sekiz yüz otuzlara dayanıyor aslında.
Evet.
Yani burada bin sekiz yüz otuzlarda Yunanistan bağımsızlığını kazandığı zaman belli adaları da almış oluyor. Sonrasında Balkan Savaşları biliyorsun ya da işte Trablusgarp'la başlıyor bin dokuz yüz on iki.
Hı hı.
Sonrasında bir bin dokuz yüz on üç bizim bu Balkan Savaşları dönemi. O Balkan Savaşları'nda biz bu adaları Yunanistan, yani bize bu adalar denizindeki işte Ege Denizi hangi ismi kabul edersen oradaki adaları Yunanistan işgal ediyor.
Evet.
Bir taraftan da İtalya işgal ediyor.
Evet.
Ve sonrasında biliyorsundur hani biz bir Uşi Anlaşması diye bir anlaşma imzalıyoruz.
Evet, bu zaten lise müfredatında olan bir şey aslında.
Ve bunu evet o Uşi Anlaşması'yla İtalya'ya bırakıyoruz on iki adaları. Bir kısım adalarda da Yunanistan işgalci olarak bulunuyor. Sonrasında diyoruz ki hani bu sorunlar o altı devletler dediğimiz devletler var. İşte Ee, Yunanistan, İngiltere, Fransa, bu şekilde işte toplamda altı tane devlet var.
Hı.
Bu altı devletin bir araya gelip toplanacağı konferansta çözüme kavuşturulacak deyip erteleniyor. Sonrasında bir konferans toplanıyor. İşte bu o zaman işte Osmanlı Devleti olarak, yani Osmanlı Devleti orada taraf olarak müzakere etmiyor.
Türkiye dahil mi o konferansa? Ha, pardon. Aynen. Hı hı.
Yani şöyle düşün, bir grup bir araya geliyor, konuşuyor. Yunanistan'a diyor ki biz böyle bir çözüm bulduk. Osmanlı Devleti'ne diyor ki biz bu şekilde çözüm öngördük. Kabul ederseniz edin. O şekilde oluşan bir anlaşma. Yani on üç on dört Şubat tarihlerinde iki gün şeklinde bir konferans toplanıyor.
Hı hı.
Bunun sonucunda bir bizlere diyorlar ki işte biz bir anlaşmaya vardık kendi aramızda. Bunu kabul ederseniz edin. İşte Yunanistan tarafına söyleniyor. Deniyor ki buradaki adalar Yunanistan'a bırakılıyor. Birkaç tane adayı bize bırakıyorlar ve sonrasında diyorlar ki bu adalar silahsız olacak.
Bu önemli. Silahsız olması önemli.
Yani ilk bu ha, aynen adaların bu silahsızlandırılması meselesi var ya, ilk o bin dokuz yüz on üçte gündeme geliyor.
Evet.
Yunanistan diyor ki işte yaklaşık bir iki hafta kadar sonrasında biz diyor bunu kabul ediyoruz. Bu şartları kabul ediyoruz. Ama bu on dört Şubat'tan hemen iki gün sonra on altı Şubat'ta Osmanlı Devleti kabul etmediğini açıklıyor. Diyor ki biz bunu kesinlikle kabul edemeyiz. Buradaki adaların bu statüsü işte Yunanistan'a verilmesi falan kabul edilemez diyor.
Evet.
Sonra zaten biliyorsun Birinci Dünya Savaşı çıkıyor. O Birinci Dünya Savaşı'nda işte bu konu askıda kalıyor ve geliyoruz işte Lozan Konferansı'na.
Evet.
Lozan Konferansı'nda da adalar meselesi gündeme geliyor ve adalar meselesiyle alakalı da işte Lozan Barış Antlaşması'nda on ikinci, on üçüncü ve on beşinci maddelerde bu konu düzenleniyor.
Sonra?
Oradaki düzenlenen mevzu da şu deniyor. Şu Boğaz önü kısmında bizlere şeyi bırakıyor.
Hı hı.
İşte Gökçeada'dır, işte Bozcaada'dır falan, bu şekilde bunları bırakıyor.
Bozcaada'yı. Aynen.
Bu Boğaz önü kısmı dediğimiz şey var.
Hı hı.
Aslında bu adalar sorunu dediğimiz şey burada ortaya çıkıyor. Bir de işte Limni'dir. Ondan sonra işte şurada bak şey adamız var. Taşöz Adası var. İşte ondan sonra burada Semadirek Adası dediğimiz bir ada var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları işte diyor ki Yunanistan'a bırakılıyor. Burada bir adalar denizini ikiye bölüyor. Bir diyor ki Doğu adaları, Doğu Ege Denizi adaları, bir de Batı Ege Denizi adaları diye ikiye bölünüyor aslında.
Hı hı.
Bizlerin hiçbir zaman için şu Batı Ege Denizi adalarındaki adalarla alakalı bizim bir hak talebimiz yok. Bu diyoruz ki Yunan ana, anakarasına daha yakın.
Evet.
O nedenle zaten Yunanistan'ın bununla alakalı biz bir hak talep etmiyoruz. Yani bu Sporad adalarıyla şu Kiklat, Saronlar, bunlarla alakalı biz bir hak talebimiz yok.
Hı hı.
Bizlerin hak talebinin olduğu yer bizim anakaramıza daha yakın. Yani şöyle düşün mesela şurada bir Meis adası var. Yunanistan'a beş yüz seksen kilometre uzaklıkta. Bizim Antalya Kaş'a iki kilometre uzaklıkta.
Türkiye'ye. Evet. E bizim aslında yani.
Hani doğal olarak diyoruz ki hani bizim bu.
Evet. Evet.
Sonrasında ama işte bu anlaşmalar işte o noktada önem kazanıyor. Bu Doğu Ege adaları kısmı ile alakalı bu Lozan'da bir anlaşma imzalanıyor.
Evet.
Burada üçe bölünüyor. İşte burada bize sayılıyor. Diyor ki toplamda işte bu yirmi üç tane ada.
Hı hı.
Yani biz sadece on iki adalar olarak biliyoruz. on iki adalar aslında Lozan'da bırakılmıyor. on iki adalar sonrasında bin dokuz yüz kırk yedide gündeme gelecek. Burada biz sadece şu Boğazönü adalarıyla şu Saruhan bölgesindeki adalar var ya.
Evet.
Bunlara diyoruz ki bu adaların dokuz tanesi şu Boğazönü tarafındaki işte şurada adalarımız var, işte Sakız Adası var, Midilli Adası var, bunlar var.
Evet.
Bu dokuz tanesini mülkiyeti Türkiye'de olacak, zilyetli yani kullanma hakkı Yunanistan'a ait olacak.
Peki biz istersek o kullanma hakkını geri alabiliyor muyuz? Yani mülkiyeti bize ait olduğu için.
İşte buradaki şeyler tartışma zaten oradan çıkacak.
Hı hı.
Onlara birazdan geleceğiz. Hani dediğim gibi bu mesele şöyle çok siyah beyaz bir mesele tarzında değil.
Hı hı.
Burada biz bu adaları bırakıyoruz, bazı adaları bırakıyoruz ama hepsinde şu şart var. Silahlandırmayacaksın. Yani özellikle şu Saruhan bölgesindeki yani bizim anakaramıza yakın olan adalarla alakalı açıkça geçiyor zaten.
Evet. Hı hı.
Silahlandırılmamak kaydıyla. Hani demilitarize de geçiyor zaten o anlaşma metninde de orada eklenir.
Evet.
Burada bunu silahlandırmayacaksın diyor şu Saruhan bölgesi adaları için. Ama Boğazönü adaları kısmıyla alakalı anlaşma yok.
Tamam.
Yani şey yok. Silahlandırmamayla alakalı bir hüküm yok Lozan'da.
Ha.
Sonrasında yani şeyler olarak bu mülkiyeti bırakılan adaları silahlandırmayacaksın diyor sadece. Yani bizdeki işte bize yakın olan buradaki Bozcaada falan filan var ya, onların silahlandırılmamasıyla alakalı bir hüküm yok. Sonra aradan işte zaman geçiyor. Bunun eki niteliğinde biz Lozan Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalıyoruz.
Hı hı.
Lozan Boğazlar Sözleşmesi'nde de işte adalarla alakalı burada şey öngörülüyor ve sonra biliyorsun bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanıyor.
Evet.
Peki biz Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni niye imzalıyoruz? İşte yaklaşan bir İkinci Dünya Savaşı tehlikesi var.
Atatürk'ün de orada zaten önüne geçmek istediği bir şey var.
Evet.
E, mesele var. Çünkü Boğazların çözümü Birinci Dünya Savaşı'ndan sonrasına bırakılmıştı.
Evet.
O bizzat kendi meselem olarak ele alıyordu. Bir Hatay meselesi.
Evet.
Bir de Boğazları kendi meselesi olarak ele alıyordu Atatürk zaten.
Yani Boğazlar'da da bak şuradaki var ya şu Boğazönü adaları.
Evet.
Bu Boğazönü adaları dediğimiz kısım silahsız olduğu için savunmasız.
Evet.
Burayı bizim savunmaya müsait hale getirmemiz lazım.
Aynen.
Sonra deniyor ki işte toplanıyor böyle devletler, işte İngiltere'si bir araya geliyor falan, deniyor ki evet diyor. Bu haklısın sen bu iddianda, bu nedenle şey yapabilirsin, silahlandırabilirsin diyor. Biz kendi adalarımız açısından, mülkiyeti bizde olan adalar açısından şey yapabiliyoruz. Silahlandırma.
Silahlandırabiliyorsunuz. Evet.
İşte bu Bozcaada'dır, işte buradaki adalarımızı, Gökçeada'dır. Bunları silahlandırma hakkını elde ediyoruz Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile beraber. Sonra aradan bir süre daha geçiyor. bin dokuz yüz kırk yedi yılına geliyoruz.
Hı hı.
Paris'te bir konferans toplanıyor. O Paris'te toplanan konferans, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra toplanan konferansta hani İtalya'da yenik bir devlet burada.
Evet.
Ona bir nevi aslında cezalandırma da burada amacı taşıyan bir şey. Şu Menteşe bölgesi adaları ya da meşhur adıyla on iki adalar, toplamda on dört adadır aslında o.
Evet.
Buradaki on dört ada, bu Menteşe bölgesindeki adalar Yunanistan'a veriliyor ve orada bir hüküm koyuluyor. Deniyor ki bunları silahlandırmayacaksın.
Ona rağmen.
İşte onu silahlandırmayacaksın. İşte işin diğer püf noktası şu. Burada işte Yunanistan tezlerine, Türkiye'nin tezlerine birazdan bakacağız. Burada Türkiye taraf değil anlaşmaya.
Neden?
Türkiye çünkü şeyde değil. Oradaki işte hani savaşın taraflarından birisi o dönemde olmadığı için. Sonra da işte biliyorsun bizim masaya çağırmama gibi bir alışkanlıkları var.
Evet, doğru.
Yani bizim burada iki kilometre uzağımızdaki adalar bir yerlere veriliyor. Biz yokuz. Ondan sonrasında zaten bu dönemde mesela Lozan Anlaşması'nda bizim üç mil olarak belirleniyor. Yunanistan için de üç mil olarak belirleniyor. Ama bu Lozan Anlaşması'ndan sonraki süreçte Yunanistan tek taraflı olarak altı mile çıkartıyor. Daha o dönemde mesela. altı mile çıkartıyor. Biz de Yunanistan'la işte aramız iyi, ilişkiler iyi, güzel falan şeyine buna karşı çıkmıyoruz. Yani burada aslında taviz tavizi doğuruyor dediğimiz mesele burada başlıyor. bin dokuz yüz kırklarda başlıyor. Onların altı mile çıkarmasına ilişkilerimiz iyi, aman işte ağzımızın tadı kaçmasın.
<laughs> Ağzımızın tadı kaçmasın oldu.
Hani Ali Rıza Bey'in meselesinden kaynaklı ses çıkarmadığımız için şu anda bu sorunları adamlar daha bir cesaret kazanıyor.
Bir de şöyle bir şey de var. Ee, geçen sene bununla alakalı bir ders almıştım. Sayın Esra Hocama da buradan bir selam yollayayım yani. Ona söylemiştim.
Selamlar hocamıza.
Aynen, buradan Esra Hocama da selamlar söylüyorum. Esra Özser Hocam. Ee, Yunanistan meselesini konuşurken onunla beraber şey demiştim ben. Yani konuları işliyoruz, meseleleri tartışıyoruz, olayları takip ediyoruz vesaire. Dedim ki yani hocam bu Yunanistan'la Türkiye'nin arasındaki ilişki toksik bir ilişki. Yani eski sevgili ilişkisi gibi. Sürekli birbirlerine geri dönüyorlar. Sürekli birbirleriyle kavga ediyorlar. Ne senli olabiliyor ne sensiz olabiliyor. Birisi tamam ne halin varsa gör diyor ama o sefer ötekisi bu sefer azıtıyor falan. Yani böyle çok toksik bir ilişki var bizim Yunanistan'la ve en baştan başladığımızda mesela bu isyanlardan önce ilişkiler iyi. Sonra isyanlar çıkıyor, ilişkiler kötü. Sonra ilişkiler bir düzeliyor. Hatta birbirimize yardımlar ediyoruz. Büyük depremlerde komşu diye sesleniyoruz. Birbirimize gidiyoruz, geliyoruz, yardımcı oluyoruz. Bunda ilişkiler iyi. Sonra tekrar bir bozuluyor. Sonra tekrar iyileşiyor falan. İşte aramızdaki ilişkiler bozulmasın diye onun altı mile çıkarmasına ses etmiyoruz. Ama o geliyor tepemize çıkıyor falan. Saçma sapan bir e, toksik ilişki var aramızda Yunanistan'la yani. Ben böyle düşünüyorum şahsen.
Yani orada dolandırıcı dayı ilişkisi daha aslında. Yani biz bir şeyler anlaşıyoruz, şey yapıyoruz.
Aynen.
Hep böyle hani bir alttan alan taraf olmuşuz biz. Hani o kadar almamamız, hani böyle bir hakkımızın olduğu dönemlerde bile yani şeylerde o kadar ya oradaki şeylerde e, bizler bu noktada hani birazcık şey yapmışız.
Ne yani fazla tevazu işte yani bu da.
İşte alttan alma noktasında bir yaklaşım geliştirme.
Evet.
Hani o konjonktürün gereğidir, farklı sebepleri vardır. O başka bir şey. Yani buradaki e, meseleye baktığımız zaman ortaya böyle bir sorun oluyor.
Evet.
Sonrasında bak şimdi burada biz neyle bağlantı kuracağız? Biz bin dokuz yüz altmışlara gelene kadar aslında bizim çok öyle bir aman aman adalarla alakalı bir, bir sıkıntı yaşamamışız. Yani bu silahlandırmaydı bilmem neydi.
Evet.
Bu ilk kez bin dokuz yüz altmış dörtte gündeme geliyor.
Peki tamam. bin dokuz yüz altmış dörtten öncesinde mesela bu adalarda silahlandırma olayı niye olmuyor o zaman? Ne oluyor da mesela altmışlı yıllarda Yunanistan bu adaları silahlandırmaya başlıyor?
bin dokuz yüz altmış bir yılı aslında bir burada dönüm noktası.
Hı.
bin dokuz yüz altmış bir yılında Yunanistan adalar çevresinde petrol aramaya başlıyor ve buluyor.
Hı hı.
Buluyor yani. Bulmasa gene sıkıntı yok. Şu anda bizim hani hala da o bizim aslında mülkiyeti bizde olan, bu Boğazönü adaların etrafı mülkiyeti bizde olan ama onlara zilliyetliğini bıraktığımız adanın karasuları içerisinde bulduğu için biz mesela onu talep edebiliriz aslında ya da taleplerimiz oldu.
Hı hı. Evet.
Burada diyoruz ki zaten mülkiyeti bizde olan adanın karasularında bulunan petrol de bize ait aslında. Mantıken baktığımızda böyle olması lazım.
Yani. Evet.
E sonrasında bundan sonra bin dokuz yüz altmış dört yılında ilk kez Haziran bin dokuz yüz altmış dörtte Yunanistan iki tane adayı silahlandırıyor. Bak onu da şu ikinci haritadan sana göstereyim. Bir tanesi Rodos Adası, bir tanesi İstanköy Adası.
Hı hı.
Şurada bak bize çok yakın.
Ay evet.
Tamam bak şurada hemen bizim burnumuzun dibinde yani neredeyse.
Evet.
Kuşadası'na çok yakın bir yerde. Birisi İstanköy, bir, bir tanesi. Bu iki ada ilk kez silahlandırıyor.
Kaç yılında oluyor?
Haziran bin dokuz yüz altmış dörtte oluyor. Biz de hemen Haziran'ın sonlarına doğru buna diyoruz ki silahlandıramazsınız, anlaşmaları ihlal ediyorsunuz.
Hı hı.
Bu iddiaları o zamandan itibaren artık adaların silahlandırılması sorunu başlıyor. Ama ilk başlangıcı o işte petrolün bulunuşu.
altmış dörtten itibaren.
O şekilde.
Para, para ve para diyorum. Money talks her zaman olduğu gibi.
Evet. Yani şu anda günümüzde neden peki bu kadar çok işte gündeme geliyor? Doğu Akdeniz'deki enerji meselesi, farklı işte güvenlik meseleleri.
Evet.
Bu şekilde günümüze kadar geliyor ve toplamda burada yirmi üç tane ada var. Yunanistan'a bizi bırakmış olduğumuz yirmi üç adanın şu an itibariyle yani yirmi iki tanesi silahlandırılmış vaziyette.
Neden acaba?
Yani yirmi iki, bak bir tane ada silahlandırılmamış. O da çok küçük bir ada. Şurada küçücük bir Herke adası var. Rodos'un hemen arkasında kalıyor.
Evet.
O Herka adası silahlı değil şu anda. Onun da nüfusu yani bin nüfuslu falan bir ada, öyle düşün, çok küçük.
Ama bayağı
Ama diğer şu andaki bak şuradaki şu komple şu adalar Taşoz'dan başlayıp Meis'e kadar gelen adaların hepsi şu anda silahlı.
şu etrafımızı silahlı bir şekilde sarmışlar hakikaten ki zaten son zamanlarda Amerika'nın e, üslerinden bir tanesini Yunanistan'a taşıması, orada açması belli başlı şeyleri.
Evet. Evet.
Yani bu da Yunanistan'a aslında bir şey verdi, cesaret verdi. Son zamanlarda da yaptığı, yapılan açıklamalarda da bunu görebiliyoruz. Mesela hani biz Ayasofya'yı geri alacağız nidaları, nidaları atmaya başladılar yani.
Evet. O işte yapay zeka ile falan bir fotoğraf paylaştılar o meşhur şeylerde.
Evet, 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 aynen.
Yani burada şöyle diyelim şimdi, illaki devran dönüyor.
Evet.
İllaki bir yerde devran dönüyor. Yani bu Suriye meselesinde oldu. O kadar siz on üç yıl boyunca çözülmedi, çözülmedi. İki haftada çözüldü.
Evet.
Yani mevzu.
Evet.
Devran döndüğü zaman buradaki meselelerin çözülmesi o kadar şey değil. Hani Yunanistan tam buraya elli bin ile yüz bin arası asker konuşlandırdı falan filan meselesi var ama
Yani. Ya iki günde boşaltılır ya onlar.
Yunanistan'ın buna ne kadar lojistik sağlayabileceği, ne kadar işte bunu düzenli devam ettirebileceği meselesi o ayrı meseleler.
Evet.
Oradaki arkasında NATO desteği, diğer işte ülkelerin bu dış destekleri falan olur da konjektör değişir ve destek onların arkasından çekilirse işte o zaman burası bizlerin gündeme getirmesi gereken şey.
Peki ikinci kısma gelelim, biraz önce bahsettiğim.
Hı hı.
Burada Yunanistan mesela ne gibi savlar öne sürüyor? Biz nasıl karşılıklar veriyoruz? Hani burada aslında uluslararası hukuk, deniz hukuku savaşı var aslında bir noktada. Buradaki iki tarafın da e, savlarını bir dinleyelim mi senden?
Yani buradaki savlarda Yunanistan temelde üç tane sav ileriye sürüyor.
Hı hı.
Hani tabiri caizse bizi üç farklı uluslararası hukuk sopasıyla dövmeye çalışıyor. Şimdi o yüzden onlar bizi uluslararası hukuk sopasıyla dövmeye çalışıyor da bizim elimizde armut toplamıyor.
Evet.
Ve aslında onların arası, elinde bir uluslararası hukuk sopası varmış gibi görünüyor. Aslında yok.
Evet.
Şimdi bunlara bakacağız. İlki diyor ki buradaki sözleşme şartlarında esaslı değişiklikler oldu. Yani bu Lozan Barış Antlaşması on ikinci, on üçüncü, on beşinci maddeleri, işte daha sonra kendisinin imzaladığı bin dokuz yüz kırk yedi tarihli işte Paris Antlaşması olsun, bunlar olsun.
Hı.
O zamandan bugüne kadar sözleşme şartlarında esaslı değişiklikler oldu. O nedenle ben bu sözleşme hükümleriyle bağlı değilim diyor.
Hı hı.
Şimdi bunu neden diyor? Viyana Konvansiyonu dediğimiz bir konvansiyon var. Yani işte Viyana Anlaşmalar Hukuku Sözleşmesi Konvansiyonu diye geçer. bin dokuz yüz altmış üç tarihli.
Hı hı.
Bu konvansiyonun altmışıncı maddesi şunu der. Eğer sözleşmede esaslı bir ihlali ya da esas değişiklik söz konusuysa burada taraflardan birisi sözleşmeyi sona erdirebilir diyor. Ya da taraflar karşılıklı olarak sözleşmeyi feshedebilirler, sona erdirebilirler diyor.
Baktığında mantıklı.
Mantıklı. Bu bizim açımızdan mantıklı aslında. <laughs> Şimdi bizim sav kısmına geldiğimizde onu anlatacağım. Bunu öne sürüyor.
Diyor ki ben diyor işte bu nedenle diyor sözleşmeler geçersiz, ben bundan dolayı bağlı olmayacağım. Önce bunu söylüyor. Sonra hemen arkasından diyor ki sözleşme hükümleri geçerliliğini koruyor.
Sonra?
Şimdi siz sözleşme hükümleri geçerliliğini koruyor deyip esaslı değişiklik var deyip bunu da gerekçelendirmiyor.
Baktığın zaman altı do ama altı da olmuyor.
Elle tutulur.
O zaman tek taraflı olarak feshetse bile o zaman verdiğimiz adaları geri isteyebilme hakkımız olur o zaman.
Evet. Ya burada kendisi feshettiği zaman bu bize yarayan bir şey oluyor. Sen anlaşmayı esaslı ihlali söz konusu olacak diyoruz. Bu esaslı ihlal bu anlaşmayı sona erdirme hakkı tanıyor. Burada ne oluyor biliyor musun? Yunanistan adalarda işgalci konumuna geliyor.
Ne bize yarıyor yani? Biz bu sefer geri alabiliyoruz onu.
İşgalci konumuna, işgalci konumuna geldiğinde ne oluyor peki? Bizlerin silahlı kuvvet kullanma bakımından ne gibi bir hak veriyor bize? Birleşmiş Milletler Sözleşmesi var ya, onun ikinci maddesi var.
Evet.
Dördüncü fıkrası var. Orada kuvvet kullanma yasağıyla alakalı bir maddedir o. Onun istisnası olan bir elli birinci madde var. Meşru müdafaa hakkı. O meşru müdafaa hakkı kapsamında birisi de şudur. Sen buraya adaları da silahlandırdı ya.
Evet.
İşgalci konumunda silahlı olarak burada aslında bize bir tehdit söz konusu. Bizim adalarımıza silahlı asker çıkartmış. Biz onlara askeri müdahalede bulunabiliriz demek oluyor. Ve bu meşru müdafaa kapsamında da uluslararası hukuka uygun hale geliyor.
Evet. Ama yine de buna rağmen hem A deyip hem B gibi davranıp hem A geçerli değil deyip hem A geçerliymiş gibi davranmaları
Ya zaten o kendi kendine aslında çelişen bir durum oluşturuyor.
yani yok ediyor, çelişen bir ifade yani.
Ee, ikincisinde de şunları öne sürüyorlar. Türkiye diyor, bin dokuz yüz kırk yedi tarihli Paris Antlaşması vardı ya, onlara şu Menteşe bölgesindeki bu on iki adaları veren.
Evet. Evet, evet. Aynen.
O on iki adalarla alakalı sözleşmeye taraf değil. O taraf olmadığı için burayı silahlandırıp silahlandırmamam konusunda Türkiye'nin herhangi bir şey deme hakkı yok. Yani ben açıkça diyor o sözleşmeyi ihlal ediyorum ama bununla alakalı diyor Türkiye'nin bir şey deme hakkı yok.
Evet. Ha, siz derseniz tamam. Amerika, İngiltere bir şey söylerse tamam, al, alıp kabul ederim diyor.
Yani o bin dokuz yüz kırk yedi sözleşmesinin tarafları bunu kabul ederse diyor hiçbir sıkıntı yok.
Aynen. Ama Türkiye bana bir şey yapamaz diyor.
Zaten şöyle Birleşmiş Milletler'den, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde ve Uluslararası Adalet Divanı'ndan bununla alakalı aslında kararlar var.
Evet.
Fakat hani Yunanistan'ın da şöyle yaptığı bir çakallık var. Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanmamak için ulusal güvenlikle alakalı maddeler, yani Uluslararası Adalet Divanı yargı yetkisiyle alakalı maddeleri o kısmına çekince koyuyor. O nedenle Türkiye Uluslararası Adalet Divanı'na mevzuyu götürüp Yunanistan'da gidip orada yargılanamıyor. Zaten o zorunlu yargı yetkisini kabul etmediği için divana gidip yargılanmak zorunda değil.
Evet.
Ya sadece oradaki yani Uluslararası Adalet Divanı'nın verdiği karar tabiri caizse bir danışma kararı, danışma görüşü tarzında.
Evet. Bir yaptırımı yok zaten. Yani.
Evet, bir yaptırım olmayan, yani daha doğrusu bağlayıcılığı olmayan bir karar.
Peki iki tane savdan bahsettik. Üçüncüsünü de bence bir konuşalım. Çok da videoyu uzatmadan bir toparlayalım.
Tamamdır. Üçüncüsü de şu, Yunanistan diyor ki şu anda Türkiye bir dördüncü ordumuz var bizim, Ege ordusu olarak geçiyor. Adalar silahlandırılması üzerine kurulan bir ordu.
Hı hı.
Ve burada diyor ki böyle bir ordu kuruldu. Benim adalarıma, yani on iki kadar çok yakın bir ordu bu. Bu benim için bir silahlı saldırı tehdidi içeriyor. Burada ben silahlandırmak zorundayım. Ben aslında burada bunu silahlandırarak bir meşru müdafaa durumundayım.
Kendi ülkemde kurduğum ordu başkalarının işgalci olduğu adalarda rahatsızlık uyandırdığı için meşru müdafaa hakkı kazanmış oluyor. Bak nasıl sinirlendim.
Yani burada aslında hani yani buradaki mesele hani e, kendi içinde çelişen durumu söyleyeyim sana.
<laughs> Gideceğim almaya.
Mesela bizim sınırımıza şu anda mesela Suriye'deki sınırımıza işte Suriye ya da Irak'taki sınırımıza Irak ordusu gelse çok yakınımıza iki kilometre yakınımıza kadar gelse mesela.
Hı.
Siz bu durumda oradaki o sınıra siz de asker koyar mısınız mantıken?
Koyarım.
Koyarsınız.
Evet.
O da diyor ki adalar zaten benim adalarım, benim toprağım. Oraya asker getirdiler. Ben de bunun karşısına asker koyuyorum. Ama halbuki ilk başlatan sensin.
Yani ilk koyan sensin be kardeşim.
İlk kuralı Heh.
Biz sana göre koyuyoruz yani.
İlk sen ihlal ediyorsun. Orayı silahlandırıyorsun. Biz de buna karşılık koyuyoruz diye. Sen diyorsun ki artık benim meşru müdafaa hakkım doğdu. Ben adaları silahlandırabilirim.
Evet, işgalciliğimin meşru müdafası diyor.
Yani burada kendi kendine çelişen, böyle hani uluslararası hukuk açısından baktığında elle tutulur yönü olmayan. Ya çünkü ben diyorum ki karşında bir tehdit yok. Sen silahlandırmışsın. Anlaşma hükmünü ihlal etmişsin. Karşı taraf buna karşılık önlem almış. Sen diyorsun ki ben meşru müdafaadayım. Olmaz. Yani bu olacak şey değil. Hani meşru müdafaya karşı meşru müdafaa olmaz meselesi var ya. Biz de orduyu kurabiliriz.
Evet.
Biz kendi topraklarımızda adalara yakın ordu kurmayacağız diye bir şeyimiz yok ki. Adalar onlara bırakılmış. Biz şu anda şunu iddia ettiğimiz zaman işte şimdi Türkiye ne yapabilir? Ya da Türkiye ne yapıyor kısmına.
Evet.
Mesela Türkiye şeye girmedi. Şu Kardak kayalıkları krizi ve hani bu Kıbrıs meselesi, ona ayrı tutuyoruz. Kardak kayalıkları krizi hariç silahlı müdahaleye şu ana kadar hiç girmedi.
Evet.
Yani çünkü buradaki meselede olur ki yani o noktadaki temkinli yaklaşım o şekilde meşru müdafaa hakkımı kullanmayayım. Uluslararası hukuktaki diğer tedbir olan karşı önlemler dediğimiz bir kısım var.
Hı hı.
Bu karşı önlemleri yerine getireyim. Bir de o sorumluluk hukukundan kaynaklı hani öne sürebileceğiniz şeyler var. Yani aslında üç tane yükümlülüğü siz öne sürebiliyorsunuz. Bir tanesi sözleşmeye uy diyorsun.
Hı hı.
Sözleşmenin gereklerini yerine getir. Bak buna devam etmekle yükümlüsün. Sen bunu ben yerine getirmiyorum demekle yani bir kere ihlal ettin artık tamamen o yükümlülükten kurtuldun diye bir şey yok.
Evet.
Sen ona hala bağlısın. Burada mağdur olan taraf benim. Mağdur olan taraf sözleşmeyi sona erdirmedikçe sen o sözleşme hükümleriyle bağlısın diyor.
Bunu yaptı.
Türkiye bunu yapıyor.
Evet.
İkinci şey de bu yükümlülüklerine bir kere uyma taahhüdünü bize ver diyor.
Evet.
Ve bunu devam ettir. Üçüncüsünde de yani bizlerin şeylerde eski hale getirme dedim. Hani buradaki onarım yükümlülüğü dediğimiz bir yükümlülük var. Orada da üç tane şey var. Hani bir dördüncü bir yöntemi yok. Bir tanesi eski hale iade, ikincisi tazminat, üçüncüsü tarziye dediğimiz üç tane de onarım yükümlülüğünün Yapılma tarzı var. Yapılma çeşitleri diyelim. Türkiye diyor ki eski hale getir. Yani biz tazminat talep etmedik şimdiye kadar. Ya da çık özür dile ya da işte üzgün olduğunu, pişman olduğunu belirt tarzında öyle şey de yapmadık. Burada dedi ki eski hale getir. Yani silahını geri çek, eski hale getir, adalardaki statü devam etsin.
Silahlandırmayı geri çek. Evet.
Bunu talep ettik. Ancak şu ana kadar ne bu uluslararası ödeve yük-, uyma yükümlülüğünü yerine getirdi. Zaten hani bunu yerine getirse bozduğu şeyi ödevine, yani bu yükümlülükle bağlı olma görevini de yerine getirmiş olacak. İkisi birbirine bağlantılı şeyler.
Evet.
Üçüncüsü de bu onarım yükümlülüklerini de eski hale iadeyi de yerine getirmiyor.
Hiçbir şey yapmıyor yani.
İşte
Kesinlikle böyle yaramaz çocuk gibi.
buradaki şeylerde de iki tane bizim önümüze yol çıkıyor. Bir tanesi gücümüz yetiyorsa, yani şu anda aslında yetmeyen bir durum yok ama konjonktürel şeyler, farklı durumlar. Silahlı müdahale, yani meşru müdafaa elli birinci madde dediğimiz bu meşru müdafaa kısmını, silahlı müdahale. Buna şu ana kadar biz girmedik. Buna girebiliriz. Bu uluslararası hukuka göre herhangi bir bunda şey yok. Çünkü diyeceğiz ki buradaki sözleşmeyle olan yükümlülüklerini yerine getirmedi. Bir saldırı durumu var. İşgalci durumda Yunanistan.
Evet.
Gidip orada yapabiliriz.
Başka?
İkincisi karşı önlemler diyoruz. Silahlı müdahale içermeyen her türlü önlem karşı önlem olarak geçiyor. Bunun içerisine her şey girebilir. İşte siz burada ambargo uygulayabilirsiniz, nota verebilirsiniz, işte ekonomik diğer yaptırımlara girebilirsiniz. Ya da mesela biz Navtex ilanı gibi ya da işte bazı tatbikat ilanları yapıyoruz.
Evet.
Ya da işte orada direkt diyoruz ki işte gemimizi mesela silahlı kullanmadan orada bölgede gezdiriyoruz falan. Bu tarz şeylerin hepsi silah kullanma içermediği için bunlar karşı önlem kısmına giriyor. Biz hep ikincisini tercih ettik.
Hı hı.
Şu ana kadar hep böyle oldu ama birincisini tercih etmemiz buradaki
Birincisini tercih etmememiz için de bir engel yok. İstesek, aynen istesek silahlı müdahale de yapabilir Türkiye yani.
yani uluslararası hukuk bakımından herhangi bir engel yok.
Gerektiği yerde uluslararası hukuk zemininde de kendi haklarını savunabilir. Burada yaptığı, yapabileceği olan aktivitelerde aslında onu geride tutan, önünde engel olan bir şey yok. Yani Türkiye eğer silahlı müdahale yapmıyorsa bunu tercih etmediği için yapmıyor.
Evet.
İstese yapabilir yani.
Yani bize uluslararası hukuk bakımından engel olduğu için yapmıyoruz değil. Biz tercih etmediğimiz için yapmadığımız bir durum söz konusu.
Evet, yani. Evet.
Yani uluslararası hukuk düzleminde konuşuyoruz. Diğer kısım içeriği, detayları falan bunlar uluslararası ilişkilercilerin hani uzmanlık alanı olan şeyler.
Evet.
Ama uluslararası hukuk bakımından uluslararası hukuk sopası bizim elimizde.
Evet.
Biz hangisini istersek kullanabiliriz. Karşı önlem sopasını da kullanabiliriz. Meşru müdafaa sopasını da kullanabiliriz. Onda hangisini tercih edersek o bizim tercihimize kalmış bir mesele.
Evet.
Yani bir de bin dokuz yüz kırk yedi Anlaşması ile alakalı da şunu da ekleyeyim. O önemli. Bu anlaşma objektif statü sağlayan bir anlaşma.
Bu bin dokuz yüz kırk yedi yılında Paris'te olan anlaşmayı diyorsun.
Yani evet, bin dokuz yüz kırk yedi Paris Anlaşması objektif statü yükleyen bir anlaşma.
Evet. Hı hı.
Çünkü ilgili devletler buradaki oluşturulan durumun ihlali durumunda şeylerini öne sürebilecekler, yani başvuruda bulunabilecekler ya da bu taraf devletlere yükümlülüklerinizi yerine getirin diyebilecekler. Böyle bir anlaşma.
Evet.
Yani sadece belli taraflar arasında imzalanmış. Sadece o tarafların birbirine bazı işte haklar ve talepler ya da yükümlülüklerini öne sürebileceği bir anlaşma değil.
Hı hı.
Yani burada aslında baktığımda uygulamada Yunanistan'ın uluslararası hukuk bakımından elde tutulur bir iddiaları yok.
Evet.
İkincisi, uygulamada çok ciddi bir askeri güç oluşturmuş durumdalar. Üçüncüsü, bu enerji bölgelerinin şu anda tabiri caizse jandarması haline gelmeye başlamış durumdalar. Bizlerin petrol araması, doğalgaz araması gibi durumlarda onlar mesela şu anda biraz daha bizlere bir baskı unsuru haline getirmeye çalışıyorlar gibi görünüyor.
Evet.
Evet, bu şekilde yani kısaca meseleyi özetlemiş olduk.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Gayet konu bence anlaşılır oldu. Değerli bilgilerin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Mesele uluslararası hukuk olduğunda ve devletler arası ilişkiler olduğunda <laughs> biraz da böyle bu konudaki eski yaralarım da açılmış, çok sinirlenmişim yani. Ama e, bu konu gerçekten çok önemli bir konu. Herkesin de bilmesi gerektiğini düşünüyorum ben bu konuyu. Mavi vatan, yani bizim e, vatanımız dediğimiz zaman sadece bir toprak parçasından bahsetmiyoruz. O bizim karasularımız, va- mavi vatanımız, hava sınırlarımız, bunlar da bizim için çok önemli zaten. Teşekkür ederim katıldığın için. Değerli bilgiler verdin.
Ben teşekkür ederim. Burada birazcık şey yapalım, hani merak edenler araştırsınlar. Girit Adası'nın hukuki statüsüyle alakalı da bizlerin lehine kullanılabilecek argümanlar var.
Evet.
O konunun biraz dışında kaldığı için çok dile getirmedik.
Yani ondan bugün bahsetmedik.
Başka bir günde onu konuşuruz diyelim.
Yani bilenler yoruma yazsınlar. <laughs> Teşekkür ediyorum. O zaman ben videoyu burada kapatıyorum.
Evet, beğenmeyi, yorum yapmayı, mümkünse de paylaşmayı diyelim bu video açısından sizlerden talep ediyoruz.
Evet. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.